Değil mi?
Değil mi? Sen biliyor musun ne olduğunu?
Evet ama ısrar etme, söylemem.
İyi.
Tamam canım, bu kadar ısrar ediyorsan söyleyeyim madem. Ayşegül'ün hayatta en çok istediği şey dünya imparatorunun karısı olmak. Ya.
Evet hanımlar, sessizlik, sessizlik. Bugün burada Ayşegül'ün başvurusu üzerine toplanmış bulunuyoruz. İki benzerden hangisinin gerçekten kıl, hangisinin iyi olduğuna yüce mahkememiz karar verecek. İyi olan taraf normal dünyada yaşamaya hak kazanacak kardeşim. Ne var?
Ya bence bu sınav çok gereksiz. Hem kimin gerçekte kıl, kimin de iyi olduğu ortada. Yani isimlerimizden belli. Baksanıza benim adım Ayşegül, <laughs> onun adı Ayşe Kıl. İtiraz ediyorum hakim bey.
Aman et et. Zaten burası Amerikan mahkemesi. Şuradaki motorlarda jüri üyesi. Ne olacak? Biz kararımızı bilmek için onların Marmara'ya açılıp karar vermelerini bekleyeceğiz. Delirtme beni kız. Toplam 3 tane soru soracağım. İlk sorunuz geliyor kardeşim.
Ay şunun sevimliliğine bak. Ay ne tatlı şey bu.
Ayşegül kızım büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Ay ne tatlı şeysin. Ay sen aç galiba.
Ayşegül, canım bak Ferit enişten bir soru sordu. Cevaplasana.
Ay halacığım ya sen bana bir süt getirsene.
Ayşegül başlayacağım şimdi sütüne de.
Aç mısın sen? Ha?
Ay hadi cevapla şu soruyu yoksa şu manyak bizi bütün gün okla şişleyecek.
Duramıyor musun yerinde? Aç mısın sen? Pardon soru neydi?
Geçti canım geçti. Ayşe Kıl yavrum sen büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Ben büyüyünce insanlığa yararlı, buluşlarıyla geleceğe ışık tutan bir bilim adamı olmak istiyorum.
Al işte bilerek mahvolduk. 1-0 öne geçti.
Tamam canım, birazdan gelecek sütün.
Sen orada hala köpeği sev.
Evet. Birinci sorunun galibini açıklıyorum. Ayşe Gül.
Nasıl olur böyle bir şey?
Çünkü içinde bir nebze iyilik olan bir insan kendine puan kazandıracağına yardıma muhtaç bir canlıyla alakadar olur. O kadar.
Evet, evet biliyordum. Kesinlikle biliyordum kazanacağını.
Ama halacığım hala süt getirmedin.
Gerek yok canım. Ya! Ya! Köpeği bu soruda ben getirdim. Dolayısıyla aynen geri yolladım. Hadi canım cümleten geçmiş olsun.
Demek Ayşegül'ün en çok istediği şey Dünya İmparatorunun karısı olmak.
Al işte laf ola beri gele. Kaç defa dedim uçma bu kadar Ayşegül. Akıllı mantıklı şeyler ise ya takmış.
Takmış demek.
Hem de ne takmak. Ya, idealindeki düğün hediyesi neymiş biliyor musun?
Neymiş?
Güney Amerika kıtası. <laughs> Ya bak şu densize.
Güney Amerika kıtası mı?
Mümkün mü böyle bir şey diyorum. Ne cevap verse beğenirsin?
Ne?
Seven erkek en azından denermiş. Baba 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 baba.
Evet, sıra geldi ikinci soruya. Ayşegül sana soruyorum evladım. Sihirli güçlerini en son ne yapmak için kullandın?
Ben yaşlı bir bayanı karşıdan karşıya geçirmek için kullandım.
Aferin çocuğum. Sen.
Ben...
Hadi kız.
Evet. Bir kadın var. Kadın zengin. Ama çok zengin.
Evet, evet.
Kadını birileri sürekli tehdit ediyor. Ve sonunda kadının değerli şeylerini çalıyorlar.
Ayşegül.
Ben...
Ne?
Edebiyat dönem ödevi için. <laughs>
Yani bencilce bir sebep için öyle mi? İkinci sorunun galibi Ayşe Kıl.
Ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım. Ya olamaz. Oh, oh, ne haber canım? Şiştin mi? Oh, oh. <laughs>
Aman aman aman.
Ne haber?
Üzülme Ayşegül'cüğüm, üzülme. Üçüncü soruyu bilir kazanırsın.
Evet Ayşegül, kesinlikle kazanacaksın.
Hadi o zaman hanımlar, vakit kaybetmeden üçüncü soruya geçelim. <laughs> Ring ring. Yazı mı, tura mı?
Ya kusura bakma senin de böyle kafanı karıştırdım akşam akşam.
Yo yo. Sağ ol Duman. Tam tersi. Şimdi her şey daha net.
Ha demek netleşti. <laughs> Durumla birlikte dünya haritası da gözünde netleşti değil mi Selim? Güney Amerika'ya en kısa yoldan nasıl giderimin hesabını yapıyorsun değil mi? Oğlum Duman, Selim'in Ayşegül aşkını çok iyi kullandı. Şimdi Selim aşkından dalacak oraya. <laughs> Peki Selim'cim nedir bu kafanda netleşen? Paylaş benimle.
Ya Duman, ben Ayşegül'ü maddiyata önem vermeyen, azla yetinmesini bilen bir kız diyebilirdim.
Ha.
Ama anladım ki onun da Tuğçe'den bir farkı yokmuş.
Ne?
Sağ ol Duman gözümü açtığın için. Ayşegül'le ilişkimi bir daha gözden geçirsem iyi olacak.
Oğlum Duman gene yandın. Ah.
Yazı.
Kabul mü?
Ya Ferit, böyle bir yarışmada böyle bir soru olur mu?
Oldu bile canım, hadi otur.
Ne demek yani? Hangisinin iyi olduğunu yazı tura mı belirleyecek? Olacak iş mi bu?
Onu, bu sınavın sonucunu üçüncü soruya bırakanlar düşünsün kardeşim.
Bir kalem yüzünden başımıza açtığın dertlere bak.
Ay hep beni suçla, hep beni suçla.
Tamam, kabul ediyorum. <laughs>
Ya saçmalama Ayşegül.
Yok Melda hala, Deli Ferit haklı. Yani eğer ikinci soruyu bilseydim yazı turaya kalmayı hak etmeyecektim. Ben de tura diyorum.
Ben de SDDK'nın bana verdiği yetkiye dayanarak şu parayı havaya atıyorum. Evet, sonucu açıklıyorum.
Hı?
Sınavın galibi Ayşe Kıl.
İtiraz ediyoruz.
Ben de sizin itirazınıza itiraz ediyorum.
Ben de senin bizim itirazımıza itiraz etmene itiraz ediyorum.
Evet.
Ben ona da itiraz ediyorum.
Ben de ona itiraz ediyorum.
Tamam neyse, uzatma Melda hala. Cezamı çekeceğim. Kabul ediyorum.
Asıl cezayı sen değil biz çekeceğiz. Bütün bir ömrümüzü şununla mı geçireceğiz yani?
Hadi yavrum, vedalaş halalarına gidiyorsun. Hadi yeter. Tamam, komedi dizisini damardan drama döndürdünüz, yeter. Hazır mısın kızım?
Hazırım.
Pah! Ha?
Ya ne oluyor ya? Bu ne?
Cezam.
Ya Ferit, bu nasıl ceza? Hani kaybeden senin tarafında yaşayacaktı?
Ha?
Yok artık, hiç çekemem. Bütün kaybeden kıllar benim tarafımda yaşıyor zaten. Ayşe Kıl, yavrum at şu kayayı denize.
<laughs> Memnuniyetle.
At. Ah.
Elveda Ayşegül.
Hayır!
Ah. Oh. Hadi yavrum oyalanma, işimiz gücümüz var. Ya.
Of, ne oluyor ya? Of!
Elin körü oluyor. Aynen benim tarafa. Kaldığın, yaşadığın yere dönüyorsun.
Bana ne? Hayır. Ya ben kalacağım, ben kalacağım. Kıl.
Hayır canım. Sınavı kaybettin. Çünkü iyi bir insan karşısındaki ne kadar kıl olursa olsun ayağının bağlı olduğu kayayı denize atacak kadar aşağılık olamaz, anladın mı? O yüzden kaybettin Ayşe Kıl. Püh!
Benim hakkım bu, benim hakkım. Ben kazandım, ben kazandım.
Anladınız mı? Yazı tura hikayeydi. Zaten ben ne geldiğini bilmiyorum ki, tam bakmadım. Önemli olan üçüncü soru. Kayayı atar mısın, atmaz mısındı? İşte o kadar. <laughs> Kayaydı mesele.
Kazandım.
Hadi cümleten geçmiş olsun hanımlar. Allah'a ısmarladık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.